elli yıl namaz kılan bir insan, evvabin kılanlar var, işte diyelim Ramazanlarda teravihler falan var, işte cuma günleri nafileler var, on altı rekatlar falan, tamamını toplasanız yedi yüz elli bin defa adam Fatiha okuyor. Fatiha'daki İyyâke na'budun ve iyyâke nestaîn ayetini okuyor. Allah'ım sadece sana kulluk eder ve sadece senden yardım dilerim ayetini okuduğu halde eğer gavsından, şeyhinden yardım diliyorsa bu adam zihinsel sağırdır. Gaybın bilgisinin sadece Allah'ın olduğu, Allah'ın katındadır mealindeki En'am elli dokuzu okuduğu halde Allah Resulü'nün adına ben gaybı bilmem, sizin gibi bir beşerim diyen En'am ellinci ayeti okuduğu halde Efendimin huzuruna gittim, benim kalbimde geçenleri söyledi diyorsa kalbi sağırdır. Zuhruf elli beş ve daha bunun gibi dokuz on ayeti okuduğu halde son saatin ne zaman olacağını, yani halk dilinde kıyametin ne zaman kopacağını sadece Allah'ın bildiğini bildiren ayetleri okuduğu halde Allah Resulü'ne iftira da ederek onlarca kıyamet alameti var diye bağıran ve çağıran aslında kalben ve zihnen sağırdır.